Merhaba, Makro Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuk tikka masala yapıyorum. Yoğurt, limon suyu, sarımsak, zencefil, kimyon, garam masala, tatlı toz kırmızı biber ve tuzu geniş bir kasede karıştırın. Tavukları ekleyip harmanlayın. Buzdolabında 1-2 saat dinlenmeye bırakın. Sos için geniş bir tencerede sıvı yağı orta yüksek ateşte ısıtın. Soğanı ilave edip 6-8 dakika soteleyin. Sarımsak, zencefil ve domates salçasını ilave edip 1 dakika daha soteleyin. Tüm baharatı ekleyip 20-30 saniye kavurun.
Doğranmış domates ve suyu ilave edin. Ateşi kısık seviyeye düşürüp 15-18 dakika pişmeye bırakın. Sosu blender yardımıyla pürüzsüz kıvama getirin. Kremayı ekleyip 1-2 dakika daha kısık ateşte pişirin. Fırınınızı 260 dereceye ısıtın. Tavukları ahşap şişlere dizin. Küçük bir fırın tepsisinin tabanını pişirme kağıdı ile kaplayın. Şişleri tepsiye dizip önceden ısıtılmış fırında 15-18 dakika fırınlayın. Son olarak tavukları şişten alıp sosa ekleyin ve 2-3 dakika daha pişirin. Tavuk tikka masala üzerine taze kişniş serpiştirip basmati pilavı eşliğinde servis edin.